Merhaba sevgili akrepler, ay burcu ya da yükselen burcu akrep olan arkadaşlarım, sevgili burçtaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? 19-25 Nisan haftasına bakacağız bakalım. Geçen hafta kadar güzel geçecek mi? Lütfen bana yorumlara yazın şu oldu bu oldu diye paylaşalım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın lütfen arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Evet, bakalım bakalım bu hafta bizleri neler bekliyor. Evet, bu hafta iç sorgulamalarımızın çok olduğu bir hafta olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Kendi içimize döneceğiz. Nasıl diyeyim size, böyle bir bilinçaltına dönüş, belki içsel bir dönüş, nasıl anlatsam bunu bilemedim. <laughs> Kendi içine dönüş diyelim. Yani böyle bir kendi içinizde korktuğunuz, böyle vesveselendiğiniz bir konu. Mesela atıyorum geciken bir terfi olabilir, iş bulamamak olabilir, para kazanamama korkusu olabilir, ekonomik durumunuzla ilgili bir şeyler olabilir. Veya beklediğiniz ama bir türlü gelmeyen gecikmiş haberler olabilir. Bunlarla ilgili gerçekten iç dünyanızın biraz karışık olduğu bir hafta başlangıcı olacak. Kendi kendinizi asıp biçeceksiniz, mahkemeye koyacaksınız. Şunu şöyle yaptım, bunu böyle yaptım, bunu böyle yapmasaydım, şunu şöyle yapsaydım gibi kendi iç konuşmalarınız, buldum. İç konuşmalarınızın çok olduğu bir hafta olacak. Bu hafta kartlarımın size uyarısı şu: yanlış tercihler yapmayın, yanlış yol izlemeyin ya da yaptığınız yanlışlarla ilgili ısrar etmeyin. Israr etmeyin. Yani bir şey yanlış yapıyorsun, yanlış gidiyor. Bunda ısrar etme, değişime direnme, değişime kucak aç diyor kartlarım. Lütfen değişime direnmeyin. O öyle oldu, bu böyle oldu, olduysa oldu, geçti, bitti, gitti. Artık önümüzdeki maçlara bakacaksınız. Peki enerji kartlarım neler söylüyor? Evet, biraz Bu da gelmek istedi. Bu da gelsin. Evet, biraz uzaklaşma isteği, kendini kişisel olarak iyileştirme isteği ön planda. Aslında son derece bereketlisiniz ama bu bereketi, bolluğu bir tıkıyorsunuz böyle. Hep bir başarısızlık korkusu, hep bir şey kazanamama, para kazanamama, insan kazanamama, böyle bir korku enerjisi hakim bu hafta. Niye aslında akrepler öyle değildir? Akrepler savaşçıdır. Yapmayın Allah aşkına. Çözümcüdür. Yani akrep sorun yaşamaya gelir ve sorun çözmeye gelir bu hayata. Lütfen bu enerjiden çıkın arkadaşlar. Peki melek kartlarım ne söylüyor bakalım bu hafta? Şu kart. Evet. İnançta bir sıçrama, hayallerini takip et. Bak, beklenmedik fırsatlar önüne gelebilir. Bu hafta bir beklenmeyeni bir bekle bakalım. Kendini yormaktan uzak dur. Beynen iç konuşmalarından bahsediyorum. Bu hafta bir de aşk kartları ekledim. Bir de aşk kartı çekelim bakalım akrepler için. Şu. İlişkinde bağımlı olmamalısın. Diyor ki her gün aynaya bak ve nefes alabildiğin için şükret. Aşk sadece seni mutlu etmek için var. Bunu asla unutma. Aşkta kendiniz olmayı başarırsanız ilişkiniz sürecektir diyor. Kendin olmaktan uzaklaşma. Zaten kendini bu hafta birazcık hem motive etmen hem kendini iyileştirmen gerekiyor. Çok dikkat et kendine sevgili akrep. Dinlediğin için teşekkür ediyorum. Yorumlara yaz, olur mu, neler neler oldu. Paylaşalım. Paylaştıkça dertlerimiz azalsın, mutluluklarımız çoğalsın. Öpüyorum sizi, haftaya görüşürüz.